Aradan 27 yıl geçti ama 28 Şubat zihniyeti değişmedi.
Dünya Diş Hekimliği Kongresi'nde görev almak isteyen Dilara Çiçek faşist bir uygulamayla karşı karşıya kaldı. Başörtüsü sebebiyle başvurusu reddedildi.
Dünya Diş Hekimleri Federasyonu'nun ortak yaptığı bir kongre gerçekleşecek Eylül'de. Burada çalışmak isteyen diş hekimliği öğrencileri için bir form yollandı. Bu formu dolduruyorsunuz. Bu TDB ve FDI'de Ant İnsan Kaynakları diye bir firmayla çalışıyor. Oradan işe alımlar yapılıyor. Büyük ihtimal formun üzerine not almışlar tesettürlü olup olmadığımı. Bana şöyle söyledi. FDI tesettürlü çalışan istemiyor cümlesini kurdu. Ben tabii çok şaşırdım yani böyle bir şeyin olmasına.
Postmodern darbe anlayışı kaynaklı ayrımcılıklar özel sektörde insan kaynakları süreçlerinde kendini gösterebiliyor. Dilara Çiçek de bunun bir örneğini yaşadı. Ancak bu durum karşısında susmadı, olayı Dünya Diş Hekimleri Federasyonu'na taşıdı.
Hem onlar adına hem kendi adıma ve bu duruma uğramış her öğrenci, her insan, her kadın adına konuşuyorum. Bunun için çok çabaladım, çok uğraştım. Ve bu uğraşlarımın sonucunda böyle bir olayla karşılaşmak beni aşırı üzdü.